Ve mücadeleye geçiş yapıyoruz. Şampiyonluk Ligi'nde heyecan devam ediyor. Üçüncü hafta ikinci gün mücadelesi number one Dark Passage vadiye indi şu anda. Alt koridorda zeitnot bu arada istediği şekilde atamadı o ama takip ederken lukezy geliyor dediği gibi sıçrasıyla anında girdi araya.
Yalnız Konsa canı az. Lukezy geliyor.
İlk kan kondzisan olacak.
Ellison.
Skor almayı başardı. Ellison geldi şimdi o noktaya. Ultisini Denden'in üzerinde kullanıyor ama hemen bitkinlik geldi o noktada.
Karanlık Esaret geldi.
Lukezy ölmek üzere. O skor kime gidecek diye bakıyorum. O skor da Ellison'a gitti.
Şu anda minyonlardan göründü bu arada Ellison.
Evet ve zeitnot oradan kaçmayı başaracak büyük ihtimalle. Ulti geldi Lukezy'den bu arada.
Twisted Fate gelebilir yalnız buraya.
Denden kötü pozisyonda Swanepoel'u yakaladılar. O noktada Denden Swanepoel'u çekip takım arkadaşlarına hediye etmeyi başardı. Swanepoel öldü. Arka tarafta lukezy şimdi ölmek üzere ama patlayan ulti Lukezy'yi öldürmedi. Bitkinlik, pardon tutuştur öldürecek mi derken hayır, o da öldürmedi ve zeitnot elysion skorunu aradan çıkartmayı başarıyor. Birçok skorun içindeydi, birçok pozisyonun içindeydi.
Tabii.
Ona rağmen eşit gitmeyi başarmış durumda bu arada. Şu anda Elwind'i yakaladılar o noktada. Elwind'den çok güzel bir buzdan sütun ama ölmüyor şu anda. Elysion onu kovalamaya devam ediyor. Bakalım yetişebilecek mi? Elysion'un sıçrası da var bu arada. Muhtemelen elwind de yetişmeyi başaracaktır. Herhangi bir takım arkadaşı yok yanında. Elysion gölgesiyle yetişmek istiyor ona. Sıçrasını harcamak istemedi ve güzel bir oyunla elwind'i almayı başardı.
Sıçrasını da kullandı bu arada.
Evet, son anda sıçrasını da kullandı.
O kadar hızlı yap.
Zeitnot'un, pardon, Elysion'un ultisinden kaçmayı başardı.
<laughs> Yalnız ortaya bakmamız lazım.
Şu anda evet, ortada da zeitnot ittiriyor ve Dark Passage bir kere daha rakibini güzel biçimde oyalamayı başarıyor. Elwind şimdi o noktada swanepoel'un ultisine yakalandı. Ulti patladı. kondzisan geliyor. kondzisan vücut darbesiyle beraber elwind de çok güzel durdurdu ve takım arkadaşlarına armağan etti. Skoru alan isim bu noktada elysion oluyor. zeitnot orta koridorda ittirmeye devam ediyor ama tek bir minyon var ufak canlı. Oradan bir şey çıkmayacaktır. dört kişiye karşı Crystal pek bir şey yapamayacak.
Yani on bin altına gelecek neredeyse.
Bu arada Denden Denden'den güzel bir deneme gördük. kondzisan ultisini kullanıyor ama ultisini kullanana kadar öldü. Arka tarafta tutan bir karanlık esaret oldu. Bu hiçbir şey değiştirmeyecek. Kileres'i de katletmeyi başardılar şimdi. Güzel bir sıçra derisini yüz geldi. O noktada bir skor daha çıkıyor ve Swanepoel'un da öldüğünü görüyoruz. Sadece Lukezy'yi eritmeyi başardı yüz puanla.
Arka ışından geliyor bu arada.
Bu arada dediğim gibi ışından geldi Aprox'tan ama bir anda arada eriyen Konzisan'ı gördük. zeitnot şu an ölmek üzere. aprox onun üstüne gitti ama onu korumayı başardı lukezy. Ve zeitnot o noktada lukezy ile beraber skoru alıyor. yirmi sekiz dakika süren bir mücadele. Gerçi yirmi yedi desek daha doğru olur. Açıkçası inanılmaz bir farkla galibiyete ulaştılar. Neredeyse yirmi bine çıkıyordu altın farkı.
Muazzam bir oyun. Yani muazzam bir oyun oynadılar. Bunu söylememiz lazım.